Kayseri Gezenadam Oto Ekspertiz'den ben Ali. Aracımız bir üç Multijet Fiorino. Beyefendi Niğde'den bizi tercih etti. Bugün sabah yola çıkmışlar Niğde'den. Bize geldiler. Aracın partikül filtresini yıkadık. Gereken temizlikleri yaptık. Bir de jenerasyon başlattık araca. Şu an araç kendi kendine temizleme modunu açtı. Gördüğünüz gibi kendi kendini temizliyor. Abi de buradan Niğde'den gelmiş. Sizin de aracınızda bu tip sıkıntılar var ise merkezimize tercih ederek yüzde yüz garantili bir şekilde D P F temizliği, E G R temizliği, katalizör, dizel katalizör, benzinli katalizör, bu tip temizlikleri merkezimizden sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu araç şu an kendi kendini temizliyor. Beyefendinin dizel partikül filtresini yıkadık ilk önce, yolda gördüğünüz gibi. Egzozundan da su akıyor halen. Deposuna iki adet D P F temizleyici katkı verdik. Bir de jenerasyon başlattık. Gördüğünüz gibi şu an yüzde yüz garantili bir şekilde gereken temizlik yapılıyor. Beyefendi de Niğde'den müşterimiz. Bizi tercih etti. Tüm işlemlerimiz yüzde yüz garantilidir.